Arkadaşlar, bugün günlerden Power 2025. Bugün bunu göndereceğim. Ana bu arada bu videoyu teyzeme ve yengeme gönder.
Tamam.
Abimler de göndersin.
Hı, tamam.
Bugün bu yer su değirmenini çalıştırıyoruz. Anne su bitti.
Harika çalıştırdın oğlum. Ellerine sağlık. Şimdi birazcık anlat mekanizmayı nasıl yaptığımızı.
Evet arkadaşlar, ilk önce bunu hazırlayın. Sonra bunları böyle bir şeyler hazırlayın. Buna iki tane bir kapak toplayın. Kapakları bazıları
Kapak toplamak zor oldu mu peki Ömerciğim?
çok.
Çok mu zor oldu? Dışarıdan topladık biz kapakları, biriktirmemiştik. Dün dışarı oynamaya çıktık, hemen hepsini topladık.
Evet.
Kapakları aynı yönlerde yapıştırıyoruz değil mi Ömerciğim? Şimdi ben sana suyu vereyim, sen tekrardan düzeneyi çalıştır.
Su var.
Yavaş yavaş dökersen suyu daha iyi gözlemleyebilirler. Yavaş yavaş dök. Heh, evet. Bu şekilde arkadaşlar.
Bitmedi anne bir de.
Gel değirmenimiz.
Su.
Biliyor musun?
Hadi şu suluğumu ver anne. Suluğumun içinde var.
Suluğun içerisindeki su az ama oğlum. Yani onu dökmen zor. Dur bununla yapalım. Ya da onun küçük deliğinden bir dökmeyi dene.
Onu dökülecek anne zaten.
Dene bakalım. Onun minik deliği var ya. Bakalım o çevirmeyi dener mi? Başarır mı? Aa, o bile çeviriyor Ömer. Değdirme. <laughs> Harika. Ellerine sağlık Ömer'cim.
Doldu.
Değdiriyorsun kapağını. Kapak değdiği için dönmüyor. Kapağı yukarı kaldır. Biraz daha yüksekten dök. Evet, başardın. Harika. Ellerine sağlık Ömer'cim. Yel değirmenin harika, su değirmenin harika olmuş.
Doldu.
Evet, söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Arkadaşlar şu bu oluyor.
Ama uçtaki kapağı dökeceksin. Evet, orada tut. Orada tut. Bak ne güzel dönüyor. Gördün mü? Harika. Evet, orada tut. Harika dönüyor. Aferin sana.